Evet arkadaşlar, bugün FIFA'ya giriyoruz. FIFA'da alma yani logo nasıl seçilir onu göstereceğim. Diyoruz alma seç. Alma seçten liglerden böyle şöyle Süper Lig'e giriyorum ben. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'yi seç diyorum. Süper Lig'den bir tane tuttuğunuz takımı söyleyin. Ben yorumları yazın. O yorumlardan tuttuğunuz Süper Lig takımını ben tamamıyla o takımla oynayacağım. Kaç yıldır kadrom bayağı bir değişti. Başakşehir, bilmem Trabzon var. Ben Fenerbahçe olduğum için Fenerbahçe seçtim. Şimdi formalara gelelim. Forma seçiyoruz. Eskiden kadro kurma görevi vardı. Şimdi forma seçti direkt. Direkt forması veriyor. Eski ve şu an yeni olan kadrom karşınızda. Ronaldo var, Defoe'ydu falan filan nokta nokta bilmem ne. Bakın burada benim oynamadığım oyuncularım var. Şunlar. Kenny var ama artık Kenny bir işe yaramıyor benim. İlk 11'imde Kenny yok. Şimdi gelelim bir maç atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu ben de bitireyim. Daha çok içerik için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda hangi takımı tutuyorsanız onu yazın Süper Lig'den. Evet arkadaşlar, başka takımı tutuyorsanız da başka falan küfür ettiysem, küfür diyeyim, tövbe tövbe. Böyle kötü laf ettiysem o takımlara özür dilerim. Özür dilerim yani. Şimdi güzel bir takımla maç yapıyoruz. İnşallah maçın şeyi güzeldir. Stadı güzeldir. Evet. Uf. Oğlum Icardi var ya. Fransalı Icardi var. Uf, çok yandık biz. Bu arada arkadaşlar bir laf uydurdum. Aboubakar Icardi kaçar diye. Galatasaray herkese varsa yeniden özür dilerim. 900 binin var diyorum. 999 binin var. Yuh diyorum, adam öyle bir gol attı ki atamadı. Lan oyun giriyor. Tövbe. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur arkadaşlar. Ne oluyor lan? Pingim bayağı büyük. Böyle bir yere kadar gidiyor.
Yine girmedi gol. Güzeldi be. Ama ucu ucuna. Ondan sürekli gol atamıyor ya. Sıkıldım ha. Korner almasını. Ama P var ama bir yok kullanmıyor Pele. Gene korner. Kardeşim siz beni kornerle mi yenmeye çalışıyorsunuz lan? Şöyle gidin başka güzel bir şeyler yiyin lan. Onlar kornerle yenmeye çalışıyor lan ben 2 saattir. Ben kornerle yenecek adam mıyım? Pele mele tanımayız oğlum. Siz beni tanımıyorsunuz. Pepe lan Pele'ye karşı. Hadi lan var mısın? Ana Pele'nin topu aldık. Yumak gibi oynuyorsan Pele'yi. Yakında Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız arkadaşlarımla çekeceğim. 1 milyon gizli geçit biliyorum arkadaşlar Roblox'ta bütün oyunlarda. Onları size anlatacağım. Roblox hesabımı çaldılar bu arada arkadaşlar. Yeni hesap açmak zorunda kaldım. Bu ses sorunu var. Diye ses çıkabilir. Telefondan oynadığım için oyunu. Ama yakında PlayStation'dan gelecek arkadaşlar bu seri. Ve gol girdi bak nasıl bir gol. Delikanlı golü girdi lan. Evet bu arada arkadaşlar Baga Türkmüş. Türk şeyi giyiyor. Kimse yok o şey Türk. Ama Baga'da var, acaba ne oldu? O Divan Dilmen de olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Divan Dilmen'in yeni hali çünkü o Baga'ya çok benziyor. Vurmuyor, vur, vur diyorum. Icardi sar diyorum ama tutamıyorum. Arkadaşlar bu arada burada bir tane gizli kağıdı var. Tövbe tövbe. Geliyor. Icardi'yi kaleye koymuş. Lan Muslera oyununu oynuyor. Lan ben ne yapayım şimdi? Icardi'yi kaleye koymuş. Muslera sürekli penaltı yapıp duruyor. Topu tutsam ben tutsam diye sürekli penaltı yiyip duruyorlar ya. 60'a 0 yendiler anasını satayım. Muslera bir gol attı tamam, 60'a 1. Kaleciliği şeye koyuyorsun. Tövbe. Hatta bizi şey yaptırdılar.
Şimdi Bobby oyunda, şiş yolunda, bütün onları geçen Bobby'ye, şey yanında, Bobby yolunda, her şey yolunda, Bobby yolunda. Orada arkadaşlar Bobby'yi takip etmeyi unutmayın. Bobby benim yani çok takip ettiğim birisi. Ama Enes Batur'u çocukken çok takip ediyordum. Enes Batur'u da takip etmeyi unutmayın. Belki bu videoyu onların karşısına gelir. Ama olup beğenirler arkadaşlar. En sevdiğim YouTuber'lardan arasında. Kosimcan'ı artık bıraktım. Eskiden onu izliyordum ama artık onu bıraktım. Artık çünkü çok kötü içerikler çıkmaya başladı. Buradan Kosimcan abimiz varsa onu da suçladığım için özür dilerim. Yani ben artık Kosimcan izlemeye bıraktım Enes Batur başlayınca. Hatta Kosimcan'ın videosundan bir şey biliyordum. Enes Batur'u hiç sevmiyormuş Kosimcan. Enes Batur'un videosuna cevap verecektim ki vermedim. Hello Papi, Hello Papi, hatta bir bilgi öğrendim. Hello Papi aslında Bobby'ymiş. Bobby oyunda yani. Evet. Melek. De Bruyne, De Bruyne. Uf fakir. Foden, Foden. Lan Foden. Rod, Rod. Tutamıyor. Inter ya, Inter ya, Inter. Top Baga'ya. Ulan değil mi lan bu arada? Baga, ay Baga'nın. Pepe. Lan Pepe koş, koş. Pepe koş. Evet arkadaşlar. Baga Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. İstiyor. Cristiano Ronaldo. Lan topu nasıl bir sektiriş? O nasıl topu sektiriş? Yuh, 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 yuh. Başımıza bitti. Yuh. Oyun bug'a girdi ya. Bu arada bug, bug'a. Boş verin. Arkadaşlar bu videomuzun sonunda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve bay.